Merhabalar arkadaşlar. Bugün size R sıfır bir LÜKS Set olan boru kaynak makinamızın tanıtımını yapacağız. Makinamız setimizin içinde efendim R sıfır bir yetmiş beş çaplı bin beş yüz wattlı çift rezistanslı makinamız. yirmiden kırka kadar mavi teflonlu elet paftamız, terazimiz, plastik vakumumuz, Lüks seri P P C kırk iki makasımız, kullanma garanti belgemiz, alyan ve armut anahtarlarımız. Kısaca size makine hakkında ve makinede kullandığımız detaylar hakkında, özellikler hakkında bilgi vermek isterim. Makinamız yetmiş beş çaplıdır ütü boyu. yetmiş beş paftaya kadar, yirmi yetmiş beşe kadar bağlayıp çok kolay bir şekilde kaynak yapabilirsiniz. Makinamızın içindeki rezistanslar çift rezistans yedi yüz elli artı yedi yüz elli. Makinamız aç kapa anahtarlı, üç yüz derece termostatlı. Makinamızda kullandığımız kablo yanmaz kablodur. Makinamızı da kaynak yapmak için mengene ayak kullanıyoruz. Bu tesisatçı arkadaşlarımızın işini çok çok kolaylaştırıyor. Zira hem masaya bağlayaraktan hem düz bir şekilde kaynak yapıp kullanabiliyorlar. Efendime söyleyeyim, makinamızın içinde kullandığımız paftalarımız üç kat Alman sertifikalı, Alman teflonuna kaplı bir paftalarımızdır. Piyasamızda ee, çok e, diğer üretici arkadaşlarımız açık konuşması gerekiyorsa e, bu paftalara benzer siyah, gri renginde kalitesiz paftalar kullanıyorlar. Biz bu gibi şeylerden kaçınıyoruz ve sadece müşteri memnuniyeti önemli olduğu için en kaliteli, en elit paftalarımızı kullanmaya tercih ediyoruz efendim. Ee, aynı e, şeyi makasımız için de konuşabiliriz. Ee, biz diğer üretici arkadaşlarımız gibi e, kalitesiz, hafif makaslar efendim kullanmıyoruz lüks setimizde. Biz sadece ve sadece P P C kırk iki lüks seri makasımızı lüks seride kullanıyoruz. Aynı şekilde efendim e, setimizin içinde garanti belgemiz ve kullanılan klasörümüz bulunuyor ki e, ustalarımız bunu okuyaraktan, hatta kaynak yapmayı ilk deneyen insan bile çok kolay bir şekilde makinamızla kaynak yapabiliyor ki bütün e, hangi pafta hangi dakikada e, kaynak yapması gerektiğini teker teker anlatılır. Makine hangi koşullarda kullanılır, hangi koşulda kullanılmaz, hangi derecede kullanılır, hangi dereceye kadar kullanılır ve hangi derecede kullanmadığını her şey teker teker Arapça, Türkçe ve İngilizce dillerinde artı Rusça yazar. Bu gibi makineyi aldığınız zaman çok kolay bir şekilde ihracat da yapabilirsiniz.
Makinamız C belgeli, bütün sertifikalara sahiptir. Çok kolay bir şekilde e, alıp kullanabilirsiniz. Teşekkür ederim.